Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle bir şey videosundayız. Öğretici rehber videosundayız. Öğretici rehber videomuzdaki şey, şöyle büyüteyim, Snip. Yani bu nedir? Şimdi göreceksiniz. Ben size linkini aşağıda atacağım. İlk önce Snip'e tıklıyoruz böyle. Şuraya bir şey çıkacak şimdi. Şuradan bir çıkış yapalım. Buna tıklayamıyorsunuz. Sağ tuş yapacaksınız bunu. Sağ tuş yani tuş değil. Sağ tuş yapacaksınız. Burada Winamp diyebilirsiniz. Spotify diyebilirsiniz, iTunes. Ben Winamp deyince çünkü en rahat onda. Ondan sonra şimdi bunu OBS'te yani yayın yaparken özellikle yayıncı YouTuber'lar için genelde işe yarıyor. Mesela ben açayım. Gelsin mi? Bir sahne ekleyeyim. Hemen bir ekran yakalayayım. Hemen ön izlemeyi açayım. Gördüğünüz üzere burası. Gözüm kaşındı. Buradan metinden Enter'a tıklayıp buradan göz at deyip masaüstü Snip şeyini klasörüne gelin. Buradan Snip'e tıklayın. Buradan Snip yani Snip yazan klasörü şey yapın. Enter'ladığınızda şu an yüklenmediği için şey olmuyor, yani şarkı şey olmuyor. Şuraya şöyle yapabilirsiniz. Yani ben şöyle yapıyorum yayınlarda. Şu an kapı taslak bir şey yapıyorum. Hemen şöyle yapayım. Bir tane daha metin şey yapayım. Oraya da çalan şarkı yazın. Yani çalan şarkı yazın. Şuraya koyun. Bunun aynı boyuta eşitlediğinizde bunun aynı boyuta eşitleyin. Aynen böyle. Şu metin 2, metin 2'ye buradan kaydırma yani. Kaydırmazsınız yani. Ben bunu o yapıyorum. Ama siz nasıl yaparsanız yapın. Çalan şarkı gördüğünüz üzere kayıyor ama çalan şarkıyı kaydırmanızı önermem. Yani ne yaparsınız biliyor musunuz? Kral, en kral şey için özellikle edersiniz o yazan şarkı şey yapar, kayar. Şimdi tamam, burayı düzelttik. Şimdi Winamp'tan bir tane şarkı açacağım. Yani şarkı, bunlar şu an hepsini açamıyorum. Ondan dolayı yani açamıyorum. Ondan dolayı Şu an hani copyright yemeyen şarkılarımdan bir tanesini açacağım. Ama şu an olmaz. Neden olmaz? Çünkü Winamp'ta açıyoruz. Yani buna dikkat etmemiz gereken bir nokta. Şarkı deyip bunun üstüne sağ tıklayıp buradan birlikte aç deyip Winamp'la açmayı yani şey yapın, özen gösterin. Ondan sonra Winamp'la açsın o şarkıyı. Bir saniye. Mesela gördüğünüz üzere şu an çıkan şarkı yani buraya geldi gördüğünüz üzere. Buradan özellikler deyip renk de mesela bu değil. Ben kırmızı yapıyorum yayınlarda. Yani böyle yapıyorum. Böyle oluyor. Yani güzel oluyor. Şu an yayında olduğum, şu an benim bu yani. Yani yayında olduğum olan şey yani. Yayında bu ben ama burada çıkmıyor çünkü bir saniye bunu kapatayım. Yani benim şu an şarkı neden çıkmıyor dersiniz. Ben hani metini yani bunu Spotify yaptım. Ondan dolayı Spotify'da açması gerekiyor. Öbür türlü açmaz. Hani ondan dolayı. Her işte önce geçtiğimiz gene gördüğünüz üzere demin şarkıyı açtığımızda yani buraya yazı otomatikman geliyor. Her neyse arkadaşlar, Snip ile yapabileceğiniz hani şeyler kısıtlıdır ama hani iş görür. Yani her türlü Snip iş görür. Hani Spotify'ınızı ya da böyle Twitch yayınınızı güzelleştirmek adına bayağı iyi işler yapabilir. Arkadaşlar takıldığınız bir yer olursa bana Skype'tan yazın. Ben Skype'ımı altta atacağım. Hani bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şunu kapatayım. Kapandı. Bir rehber videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.